Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte doğum günü masası hazırlayacağız arkadaşlar. Pastası, ikramlıkları hepsi vegan olacak. Vegan tariflerle sizlerleyim. Bugün ne yapacağız? Vegan yaş pastamın kekini yaptım. Kremasını pişirdim. Şu an onları soğumaya bıraktım. Bu arada yaprak sarmamı da aynı şekilde pişirmeye bırakacağım. Onu da hazırladım. Ama şimdi sizlere vegan elmalı kurabiye yapacağım arkadaşlar. Elmalı kurabiyemin de hemen tarifini şöyle vereyim. Açıklamalar kısmına da zaten ayrıntılı bir şekilde vegan yaş pastamın, elmalı kurabiyenin tarifini yazacağım. Bir de konuşabilsem. Çok yoruldum. Şu an yorgunluktan konuşamıyorum bile. Neyse, başlayalım. Elmalı kurabiyede neler var? Şöyle arkadaşlar, hayvansal hiçbir şekilde gıda yok. Yumurtadır, süttür. Ben ne kullandım? Bir su bardağı soya sütü kullandım arkadaşlar. Soya sütü yerine badem sütü kullanabilirsiniz. Ama bugünkü tariflerimin hepsinde soya sütü kullandım ben. Elmalı kurabiyenin tarifinde de bir su bardağı soya sütü, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı toz şekerim var. Bir dolu yemek kaşığı elma sirkesi, bir tane vanilya. Bu kadar güzelce şekerimi erittim ben. Şu şekilde sıvıları kattım, erittim. Şimdi içine ben bir yemek kaşığı kadar nişasta ekleyeceğim. Ve alabildiği kadar un ekleyeceğim. Unu dikkatli bir şekilde eklerseniz kıvamını daha iyi tutturursunuz. Şöyle unumu dikkatli bir şekilde ekleyeceğim ve yoğuracağım. Şöyle biraz da dediğim gibi bir yemek kaşığı kadar, fazla değil. Şöyle nişasta ekleyeceğim. Bu buğday, mısır fark etmez. Elinizde hangisi varsa ondan ekleyebilirsiniz. Elinizde yoksa eklemeyebilirsiniz de. Şöyle gerçekten çok güzel bir kurabiye oluyor. Kıyır kıyır. Ve vegan arkadaşlar da bu şekilde elmalı kurabiye yapabilir. Şöyle hemen yoğuruyorum.
Şu şekilde hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Ele yapışmayacak bir hamur elde ettim. Un ölçüsü vermiyorum. Ele yapışmayana kadar un ekleyebilirsiniz. Çünkü malzeme değişiklik gösterebilir. Onun için un ölçüsü vermedim. İç harcımı da şöyle hazırlamıştım. 2 tane burada elma var. Elmalarımı rendeledim. Güzelce kavurdum suyunu çekene kadar. İçine bir tatlı kaşığı tarçın, şöyle bir çay bardağı, bir su bardağı kadar da ceviz içine ekledim. İç harcımda böyle 2 yemek kaşığı da toz şeker ekledim. Yine şeker ayarını da damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Hemen şekil vermeye başlıyorum kurabiyelerime. Şöyle elinizi hafif yağlarsanız daha güzel şekil verebilirsiniz. Şöyle hemen küçük yuvarlaklar yaptım. Şöyle ceviz büyüklüğünde aldım. Şöyle elimle açıyorum. Şöyle. Şimdi arasına elmalı harcımdan şöyle birazcık ekledim. Şöyle arkadaşlar şeklini verdim. Görünüyor mu şimdi? Evet. Şöyle hızlı bir şekilde hepsini yapayım. Gerçekten çok lezzetli bir kurabiye. Normalde işte margarin, tereyağı kullanmış gibi hiçbir farkı olmuyor. Şöyle ben iç harcını biraz fazla ekliyorum. Biraz kapatınca şöyle zorluyor beni. Ama bol bol olsun. İstediğiniz şekli de verebilirsiniz bu arada. Şekli fark etmez.
Evet arkadaşlar, şöyle vegan yaş pastamın kekini yaptım şu şekilde. Kakaolu yaptım. Şimdi arasını kesip kremasını süreceğim. Meyvelerle süsleyeceğim. Kekimde de hiçbir şekilde yumurta yok. Hayvansal hiçbir gıda yok. Zaten açıklamalar kısmına bütün malzemelerini yazacağım yaş pastanın. Şöyle içinde ne var kısaca anlatayım. Bir tane mandalina var ama portakal da kullanabilirsiniz. Suyunu kullandım ben. Kabuğunu da kullandım. İçinde yarım su bardağı şekerim var. Yarım çay bardağı sıvı yağ kullandım. Bir su bardağı soya sütü kullandım arkadaşlar. Şöyle kremama da kullandım aynı şekilde. Soya sütü kullandım. 2 yemek kaşığı kakao kullandım. Alabildiği kadar un, kabartma tozu, vanilya, bu kadar. Kekimde başka hiçbir şey yok. Kremamı da şöyle hazırladım güzelce. Kremama da yine aynı şekilde 2 su bardağı soya sütü kullandım. 2 yemek kaşığı un kullandım. 1 yemek kaşığı nişasta kullandım. 4 yemek kaşığı şeker kullandım. Pişmeye yakın da bir vanilya, bir de şöyle yine krema kullandım. Vegan krema. Çok az kullandım bundan da. Yarım çay bardağı kadar kullandım. Kremam da böyle hazır. Meyveleri de bugün neyle süsleyeceğim pastamı? Bir tane kivim var. Şöyle küçük küçük kestim. Diprizimde çilek vardı. Şöyle çıkardım. Şu an buzları eriyor. Çilek kullanacağım birazcık. Arası için de bir tane muz kullanacağım. Üzerine belki fındık, fıstık o tarz bir şey ekleyebilirim. Süsleme aşamasını gösteririm size. Kekimin bütün ayrıntılı malzemelerini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Gerçekten çok güzel bir vegan yaş pasta oluyor. Lezzetli de oluyor. Ben şimdi güzelce pastamı süsleyeyim. Sonra görüşürüz. Şöyle arkadaşlar, içli köftelerim de hazır. Dediğim gibi içli köftelerim de vegan. İçi yeşil mercimekli. Şu şekilde. Şimdi bunları kızartacağım. Yeşil mercimekli yaptım. Güzelce bol soğanlı. Soğanı güzelce kavurup haşlanmış yeşil mercimeklerimi ekledim. Onu da kavurup tuz, karabiber, reyhan baharatlarını ekleyip içine birazcık da ceviz dövüp koydum, böyle ezdim. Ve iç harcım da bu şekilde. İçli köftelerim de bu şekilde vegan oldu. Hepsi birden çok tarif yaptığım için hepsinin tariflerini ayrı ayrı çekemiyorum arkadaşlar. Böyle şimdi bunları kızartacağım. Yaprak sarmam pişmek üzere. Yaş pastam hazır, dolaba attım. Kurabiyelerim fırında. Sonra ne yapacağız? Salçalı mantı yapacağız. Görüşürüz salçalı mantıda.
Evet arkadaşlar, şimdi salçalı mantımı yapacağım. Şöyle 1-2 yemek kaşığı sızma zeytinyağı koydum tencereme. İçine hemen şöyle 1 yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Şöyle çok az da tatlı kaşığı biber salçası ekleyeceğim. Sadece lezzet vermesi için. Şöyle şu kadar. Vegan yoğurt evde olmadığı için mecbur mantıyı salçalı yapacağım. Şöyle salçalarımın bir kokusunu çıkartayım, karıştırayım. Mantılarımı da arkadaşlar cevizli yapmıştım. Önceden yapmıştım. Yine bir tane soğanı güzel kavurup içine bir su bardağı cevizle maydanoz, karabiber güzelce kavurmuştum. Mantılarımı sonra yapıp dolabımda bekletiyordum. Bugüne nasipmiş. Hemen şöyle salçamı kavurdum. İçine ne ekleyeceğim? Şöyle bir su bardağı nohut ekleyeceğim. Hemen nohutumu ekledim. Şimdi suyunu veriyorum. Çok sulu yapmayacağım. Sadece bu sosun biraz böyle kaynadıktan sonra mantılarımı ekleyeceğim. Zaten mantıları koyunca böyle suyunu çekecek. Şöyle şimdi karabiber tatlandıracağım. Biraz tuz. Şimdi sosum güzelce bir kaynasın. Burada da dolmalarım pişiyor, sarmalarım. Sosum kaynadı arkadaşlar. Şimdi şöyle kendi yaptığım mantıları içine ekliyorum. Şimdi bir 5 dakika kaynatacağım. Sonra yemeğim hazır.
Şöyle güzelce kaynadı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yemeğim hazır. Ne çok sulu ne susuz. Şu şekilde. Şöyle suyunun kıvamı da. Şimdi üzerine şöyle bir çay kaşığı kuru nane atıyorum. Çok yakışıyor. Birazcık şöyle kekik. Lezzetine lezzet ekleyelim. Şöyle bir çay kaşığı da kekik ekledim. Ve yemeğim hazır. Hemen altını kapatıyorum. Bugünkü bir menünün daha böyle sonuna geldim gibi. Daha hazırlıklar bitmedi tabii. İnşallah masanın son hazırlıklarını da sizlere çekeceğim. Şöyle yemeğimin son görüntüsü bu şekilde. Gördüğünüz gibi mantılarımda hiç dağılma yok. Bunu normal ana yemek olarak da kullanabilirsiniz. Bol nohutlu, mantılı. Ama ben böyle çok sulu yapmadım. Şimdi çok az suyunu çekecek de. Böyle küçük kaselerde servis edeceğim. Evet arkadaşlar, ikramlıklarım hazır. Şöyle size tekrar bir göstereyim istedim. Pastam. Dediğim gibi buradaki her şey vegan. Şöyle dışını çikolata sosuyla süsledim. İçinin muhallebisini sade yapmıştım. Dışını çikolata sosuyla süsledim kekimin. Üzerlerini açmadım. Şimdi bunları ısıtacağım zaten. Burada yaprak sarmam. Şöyle hatta açayım. Şöyle hatta açtım. Şimdi üzerine limon dilimleriyle süsleyeceğim. Dedim biraz daha kapalı kalsın. Şöyle içli köftem anlatmıştım. Yeşil mercimekli yaptım. Kekim de vegan arkadaşlar. Şöyle kekim de dışı susamlı, içi yine portakallı. Bunu da soya sütüyle yaptım. Bir su bardağı soya sütü kullanmıştım. Sıvı yağ. Kekim de vegan. Elmalı kurabiyeyi beraber yapmıştık. Burada da soslu, salçalı soslu mantım var. Dediğim gibi bunları şimdi açmadım. Birazdan açacağım, ısıtacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kuru yemiş falan çıkaracağım. Böyle yemek olarak bu kadar.
Vegan arkadaşlar da yapmak isterse dediğim gibi yaş pastamın ve elmalı kurabiyenin tarifini yazacağım. İsteyen arkadaşlara keki de ayrı bir video çekeceğim zaten. Aynı şekilde içli köfteyi, mantıyı bu şekilde. Bazen çünkü soruluyor hani veganlar ne yer? Veganlar da gördüğünüz gibi arkadaşlar <laughs> her şeyi yiyebiliyor. Sadece her şey hayvansal gıda olması gerekmiyor. Böyle her şeyi yiyebiliyor yani. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.